Arkadaşlar atladığım küçük bir nokta oldu. Ee, onu da anlatalım. Arı çiftleşmeye gitmeden önce bir kovanda genelde tek başına doğmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bir çıtada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kraliçe arı memesimiz var.
Kraliçe arı var.
Şimdi hatta burada daha fazla vardı. Küçük olanları, bakımsız olanları biz şey ettik, bu çıtadan aldık. on iki tane civarında vardı. Bu kraliçe arılar aynı anda doğduktan sonra birbirleriyle düelloya başlarlar. Kraliçe arının iğnesi vardır. Fakat az önceki derste gösterdik. Hani anı e, soktuğunda işçi arının iğnesi bizde kalıyor ya. Kraliçe arı defalarca sokabilir. Fakat zehir dozu e, işçi arıdan daha azdır. Ve sadece ve sadece rakip gördüğü kraliçe arıyı sokar. Bir kraliçe arı sadece kraliçe arıyı sokar. Onu avucunuza alabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın arı sizi sokmayacaktır.
Kraliçe arı sokmaz.
Kraliçe arı sadece bir kraliçe arıyı sokar. Başka erkek, erkek arıyı da sokmaz.
Rakip.
Sadece evet.
Onu soktuğundan ne yapıyor?
Bunun için vardır.
Öldürüyor mu? Ölüyor mu?
Evet. Soktuktan bir dakika gibi bir süre içerisinde sokulan arı ölür. Yani on saniye ile işte elli saniye falan arasında değişen bir süre bu. O anda ölüyor diğer arı.
Son bir tane kalana kadar birbirini öldürüyor.
Son bir tane kalana kadar bu devam ediyor arkadaşlar. Bu e, işte bazen arıları üretirken efendime söyleyeyim işte tek bir tane kraliçe alırlar. İşte suni tohumlama yaparlar vesaire falan. E, ben en az işte altı tane kadar bırakırım. Ana arı üreteceksen. Onların kendileri arasında düello yapmasına izin veririm. Çünkü doğada bu şöyle belirlenmiş. Ee, bir gün bunu yakalarsak inşallah çekeriz, paylaşırız da yayınlarız. Ee, şu şekilde izleyelim. Şimdi bunların kraliçe olduğunu varsayalım. Hızlı olarak diğer kraliçeye yaklaşır ve siz onun kanadı mı değdi, ayağı mı değdi, kuyruğu mu değdi fark edemeden oradan uzaklaşır ve dediğim gibi on saniye sonrayla elli saniye arasında öbür arı titreyerek ölür. Çünkü çok seri bir şekilde, çünkü burada çok affedersiniz yani arka kısmını, kıçını diyelim, karın bölgesini en kıvrak kullanan, en hızlı olan kraliçe yaşar, sona kalır.
Çok seri bir şekilde yapıyor bunu.
Çünkü evet bu kraliçenin en güçlü olduğu anlamına gelir üretim içinde, nesil içinde.
E, en güçlü olan.
Niye? Çünkü o kıçını kullanarak, karın kısmını kullanarak o kıvraklıkla günde iki bin ila üç bin tane yumurta yapacak.
Hmm.
Evet.
En güçlü kısmı o.
Tek tek komutan.
Tek komutan
Tek kalıyor zaten.
Heh.
Diğerlerini öldürüyor gidiyor, bir tane kalıyor bir, bir sandıkta.
bu şekilde. Tamam. Şimdi kraliçe arımıza geçelim. Kesebiliriz.